Bir yanda Sivas Kangalı, diğer yanda Aksaray Malaklısı. Aslında ilk bakışta birbirini andırıyorlar ama merakları çok daha iyi bilir tabii. Bu iki cinsin huyu suyu da cüssesi de birbirinden farklı. Ortak yanları da var tabii. İkisi de Anadolu'yla özdeşleşmiş cinsler, bizden. Hal böyle olunca hangisinin Anadolu Aslanı unvanına layık olduğuna dair tatlı bir tartışma ortaya çıktı. Aksaray ve Sivas valileri de işin içine girdi. Biz de gittik yerinde inceledik Malaklı'yla Kangal'ın farkını. İzleyelim, çok da tatlılar.
Aksaray Malaklısı daha uzun, daha ağır, daha zor, daha kemikli. Kangal köpeği tez, hız, çabuk, kendini altın harflerle dünya literatürüne çizdirmiş, yazdırmış bir Anadolu aslanıdır.
Sivas ve Aksaray, iki kentin valilerinin sosyal medya üzerinden başlattığı atışmanın ardından Kangal köpeğiyle Aksaray Malaklısı bir kez daha karşı karşıya geldi.
Aksaray Malaklısı ismini yanaklarından alıyor. Yani malak demek, yanak demek.
Dünyanın en büyük çoban köpeği unvanını elinde bulunduran Aksaray Malaklısı'nın ırk olarak 3500 yıllık geçmişi var. İriliği ve gücüyle diğer köpeklere üstünlük sağlıyor.
85 santim 90 santim arasında değişmektedir yüksekliği. Kilolar da 85 ile 90-95 kilo arasındadır.
İbrahim, sen bize Aksaray Malaklısı'nın özelliklerini anlattın ancak yanımda öyle bir ırk var ki ünü dünyaya artık yayılmış durumda. Dosta güven, düşmana adeta korku salan bir Anadolu aslanı Sivas Kangalı.
Çocuklara masumdur, yaşlara düşkündür, sahipkardır, uzmandır alanında.
Sivas Kangalı neredeyse bir insan boyuna kadar yükselebiliyor. Öyle ki içgüdüsüyle dostu düşmanı rahatlıkla ayırt ediyor.
Aksaray Malaklımızı bir basketçi olarak düşünün. Daha iri, daha boylu ama onun kadar hız sentezi olmayan, Kangal kadar aerodinamik yapısı olmayan, Kangal kadar çabuk olmayan, manevra kabiliyeti olmayan ve en iyi içgüdülere sahip olan Kangal ırkıdır ve bu konuda çok duyarlı bir yapıya sahiptir.
Uzmanlara göre Kangal köpeği kurdun evcil hali ve çevikliğiyle diğer ırklardan bir adım öne çıkıyor.